Merhabalar, ben Neslihan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir yemek kaşığı kıyma ile bir tencere çorba nasıl yapacağınızı göstereceğim. Ekşili güzel bir çorba yapacağız. Eğer videoyu beğenip kanalıma abone olduysanız buyurun tarife geçelim. Önce malzemeleri gösterelim. Bir yemek kaşığı kıyma, 3 diş rendelenmiş sarımsak, 3 yemek kaşığı yoğurt, 2 yemek kaşığı un ve bir tane yumurtanın sarısı. Bu çorbanın terbiyesi olacak. Bunu önce güzelce karıştırıyoruz. Ve bu kap biraz küçük geldi. Bunu büyük bir kaba alacağım ama bunu güzelce karıştırdıktan sonra üstüne de bir su bardağı su ekleyeceğim. Şimdi kıymayı kavurmaya geldi. Tencereye çok az bir 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı koydum. Kıymayı kavuruyorum. Kıymayı iyice kavurduktan sonra üzerine 3 diş sarımsak rendelemiştik. Onu alacağız ve bununla kavurmaya devam edeceğiz. Bununla da iyice kavurduktan sonra üzerine yaklaşık 1 litre kadar su döküyorum. Sıcak su olmasına dikkat edin. Yine bu güzelce kaynadı. Kaynadıktan sonra da kenarda terbiyemi göstereceğim şimdi. O üstüne de bir su bardağı su dökmüştüm. 3 yemek kaşığı yoğurt, 2 yemek kaşığı un, bir tane yumurtanın sarısı, bir su bardağı su döktüm ve şimdi çorbadan, o kaynayan çorbadan su alıp içini karıştıra karıştıra ekliyorum. Çünkü bu terbiyenin ısısıyla kaynayan tenceredeki çorbanın ısısı birbirine ne kadar yakın olursa kesilme ihtimali o kadar azalır. O yüzden böyle 2-3 kepçe kadar kaynayan çorbadan alıp terbiyenin içine koyup iyice güzelce karıştırıyorum ve bu ikisinin ısısını birbirine yaklaştırıyorum. İyice yaklaştığından emin olduysam şimdi çorbaya terbiyesini ekleyip güzelce karıştırıp yine bir 10 dakika 15 dakika kadar kaynatıyorum. Zaten terbiyesiyle birlikte kaynayan çorba kıvam alacak. Evet, 15 dakika geçti ve çorba gayet güzel kıvam aldı, koyulaştı. Şimdi de tuzunu ve limonunu ekleyeceğim. Yarım limon sıkıyorum ve o yine yarım limonun kabuğunu da birazcık rendeledim. İçerisine ekleyip güzelce karıştırıyorum. Tuzunu da ekliyorum. Yine bir 5 dakika kadar kaynatmakta fayda var. Ve artık sunum zamanına geçtik. Çok güzel kıvamlı, güzel ekşili ve gerçekten bir kaşık kıymadan beklenmeyecek bir performans. Çok beğenildi. Çok hafif bir çorba oldu. Özellikle Ramazan ayında iftarlarda böyle oruç sonrasında çok güzel yakışacak, güzel gidecek bir çorba oldu. Sizler videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Başka videolarda görüşmek üzere.